Bir fırtına geliyor. Unutmayın, bir fırtına geliyor.
İnanmadığı her şeye baş kaldırmış.
Sahipsiz bırakılanlara sahip çıkma vaktidir.
İç ve dış menfaat çeteleri yine şanslarını deneyecektir.
Kulaklarını kapatan bu adam
Tüm ucuz oyunları bozma vaktidir.
Yapılan hesaplar ters tepecektir.
onu neyin beklediğini gördükçe korkuyor.
Kumar masalarını devirme vaktidir.
Hayasızlara iki bin yirmi üçün hedeflerini kirlettirmeyeceğiz.
Ama ona daha çok şey yaptıracağım. Endişelenmeyin.
Bedel ödedi.
Dimdik durma vaktidir.
Kepazeleri asla affetmeyeceğiz.
Türk düşünce hayatı çölleşti, çölleşti.
Zati zaferlere geçme vaktidir.
Asidi kaçmış gazoz gibisiniz, hiç de tat vermiyorsunuz.
En yakın arkadaşlar onu terk ettiler.
Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye'yi inşa etme vaktidir.
Yaşadığı gibi göründü.
Önümüze geçip yakamızdan tutmaya kalkışan görülürse buna da tahammül etmeyiz.
Loading halkım, loading. Binlerce sorunun çözümü loading. Göreceksiniz.